Evet, sonuçları hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Ürünü bulan Fehmi hocamız bize söylemişti, hani kendiniz deney yapabilirsiniz. Çamaşır makinenizin gider borusuna küçük bir tülbent takaraktan çamaşır makinenizden çıkan kireçleri, tortuları kendi gözünüzle gözlemleyebilirsiniz demişti. İlk yıkamamda zaten ilk yıkamam öncesinde takmıştım. Dün biliyorsunuz makinemi ilk defa denedim. Bu arada küçük bir not düşmek istiyorum. Çünkü dün makinama normal kullandığım ölçülerde deterjan koydum. Ama iki defa durulama yapmam gerekti. Çünkü köpükten gerçekten de alamadım. Aklınızda bulunsun, eğer ürünümüzü alırsanız deterjanınızı mutlaka taktığınız gün itibariyle yarı yarıya düşürmenizi tavsiye ederim. Evet, hortumunu ucundan çıkardım. Tülbentteki sonuçları canlı canlı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gözünüzle görün. Daha ilk makinayı bir saatlik çalıştırmamda aldığım sonuç bu şekilde. Ki zamanla zaten rezistansınızda oluşan kireçlerden de kurtulacaksınız. Ve ömür boyu kireçsiz bir şekilde tesisatınız su kullanımına devam edecek. Ürünümüzün hiçbir değişen parçası yoktur. 6 ayda kendisini amorti eder. Takıp unutun. Torunlarınıza bile miras kalabilecek bir ürün. Fiyatlar da gayet cüzidir. Eğer siz de ürünlerimizi kullanmak isterseniz detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler.